Berfin, tabii şimdi Rojava'yı konuşunca, Kobani'yi ya da Şengal'i konuşunca geçmiş bizim aklımıza geliyor. Çok uzak bir geçmişten söz etmiyorum. Yani yakın bir geçmişten söz ediyorum. Çok ağır bedeller ödendi. Çok büyük mücadeleler yapıldı ve kazanıldı. Şimdi yeniden başa mı dönüyoruz? Yani yine aynı zihniyet, yine aynı saldırıyla Rojava karşı karşıya, hatta Şengal'de karşı karşıya. Berfin Hezil olarak yani uzun yıllar orada görev yaptın, birçok çatışmaya tanıklık ettin, savaşa tanıklık ettin, Şengal'e tanıklık ettin. Dönüp duruma, tabloya baktığında ne hissediyorsun, nasıl değerlendiriyorsun bu olup bitenleri?
Şimdi tekrarı yaşıyoruz ama tekrarı şöyle yaşıyoruz Erdal. Şimdi ilk başladığı zaman bunlar kim olduğunu bilmiyorduk. Yani bir çete grubu olarak biliyorduk. Herkes belki orada bir şeyler almaya çalışıyor. İsimsiz güçler, maskeli güçler de aslında bunlar. 2014'te ilk çatışmalar. Yani bu bir ülke savaşa benzer bir savaş değil. Bak öyle. Onun için çok tehlikeli bir savaş. Bu güçler kontrolsüz güçlerdir. Yani bunlar katliam yapmaya, soykırım yapmaya gelen güçlerdir. Yoksa savaşan güçler bellidir. Yani diyelim ki devletler savaştığı zaman onların teknikleri belli, şu. Bunlar da teknik şu bu. Yani aslında çok donatılmış, eğitilmiş eskiden beri. Yani böyle kendi kendiliğinden çıkmış değiller bu güçler. Bir de bitmiyorlar yani bunlar hepsi nereden geldi? Yani bu kadar güç nereden eğitildi ve gönderildi? Şimdi aradaki fark ne? <clears throat> Diğer dediğim gibi bir sürü savaş yaşanıyor dünyanın her yerinde. Ama hiçbir savaş Rojava'da yaşanan savaşa benzemiyor. Soykırım savaşıdır bu. Yani 7'den 70'e çocuk, kadın hiçbir şey demeden her şeyi kırıyor ve geçiyor. Böyle bir varlıktan bahsediyoruz. Böyle bir canavardan bahsediyoruz. Bunların ismi çeteydi. Ama şimdi bunların ismi çok başka oldu. Yani yeni isimleri vardır. İşte biz dedik örneğin bunun başı işte Erdoğan çekiyor. Ama Erdoğan da bir piyon çıktı. Şimdi Tom Barak çıktı. Tom Barak acaba gerçek El Bagdadi miydi? O sorular aklıma geliyor. Şimdi maskeler düştü Erdal. Ve daha kötü bir savaşla yüz yüzeyiz. Yani 2012'den beri bir mücadele var Rojava. Rojava dedim mi kendin de gezdin, küçücük bir yerdi yani.
Bu dediğimiz bütün DAEŞ'lerden temizledi yani. Aslında büyük bir soykırımdan geçti. Tek orayı değil. Aslında Araplar içinde hatırlıyorsan Rakka'yı özgürleştirdiği zaman bir tane Arap dedi ki biz insan değil miyiz? Niye geç geldiniz? Nerede kaldınız? Değil mi? O görüntüyü hatırlıyor musunuz? Rakka'ya kadar gittik, Derazor'a kadar gittik, ne bileyim Şengal başka bir şey. Yani bu güçler aslında hazırlanmıştı. Yani 2014'te şimdi gerçekleşen komplonun 2014'te gerçekleşmesi gerekiyordu. Fakat karşısında kimler çıktı? İşte karşısında Kürtler çıktı. Aslında özgürlükçü savaşçıları çıktı. Aslında gerillalar çıktı. Aslında YPG, YPJ'ler çıktı. Ve bu gücü durdurdular yani. Ve orada bütün oyunu bozdular. Aslında 2014'te planladıklarını oyunu, soykırımı, Kürtlerin kırımıydı. Soykırımı gerçekleştirmek istediler. Orada karşısında özgürlük hareketi durdu yani. Ve özellikle Kürt kadınları durdu.
Peki Berfin, bugün ne yapmak lazım? Berfin, bugün ne yapmak lazım? Geçmiş deneyimlerden yola çıkarak soruyorum.
Şimdi Erdal, gerçekçi olalım. Savaşçı savaşıyor değil mi? Direnen direniyor orada. Peki biz ne yapalım ki yarın tarihte diyor ya kara yüz olarak çıkmayalım. Biz Avrupa'dan ne yapalım? İşte kendisini yani sessizliğini bozmak için Kürtler ne yapmalı? Bir, Kürtler birleşti mi birlik oldular değil mi? Yıllardır, <laughs> galiba 40 senedir, 50 senedir PKK yekiti yekiti diyor. Bir türlü gelmediler değil mi Kürtler? Ama şimdi birleştiler Kürtler. Gerçekten birleştiler. Yekiti oldu. Fakat biz ne yapalım? Avrupa'dakiler özellikle, aydınlar özellikle, siyasetçiler özellikle, seninle olan olmayan, senin gibi düşünen düşünmeyen, kendine insan diyen ne yapacak? Orada direnen halk var. 7'den 70'e direniyor. Orada ölümüne direnen bir savaşçı var. Orada tamam. Peki burada ne yapmalıyız? İşte bu oyunu kırılacak yer Avrupa'dır. Ben sana söyleyeyim. Bu çemberi kıracak yer Avrupa'dır. Ve bu çemberi nasıl kıracaksın? Kapı kapı dolaşacaksın. Her gün, her gün, her gün nöbet tutacaksın. Rojava nöbeti tutacaksın. Sokakta olacaksın. Başka çare yok. Aydınlar da gerçekten çıkacak ya. Çıkacak. Onlar da bütün aydınlara devreye koyacak. Sanatçılar, bana göre sanatçılardan daha ses çıkmadı. Bana göre aydınlardan daha ses çıkmadı. Bana göre siyasetçilerden daha ses çıkmadı. Bu çok azdır. Bir soykırımdan bahsediyoruz. Bir savaştan bahsetmiyoruz Erdal. Bir soykırım ve bu Kürt soykırımıdır. Yani bu tek Rojava olmayacak, ben sana söyleyeyim. Rojava'yı geçecek. Şengal, ikinci soykırım Şengal olacak. Üçüncü soykırım Başuri Kurdistan olacak. Ondan sonra Rojhilat, Bakur. Niye? En büyük parça Bakur'dur. Ne yapıyor Bakur daha? Ne yapıyor? Ve bu az bir şeydir. Ayaklamak ne demek biliyor musun?
Ayaklanmak bir çember, ateşten bir çember, bir dakika Erdal bu kapıyı kapatsınlar. Ateşten bir çember olmak ne demek? Sürekli nöbette olmak, ayakta olmak ve gerekirse parlamentolar, bütün televizyonlar her yerde. Ya niye sessizsiniz? Ya dün sizi dünyayı bir tehlikeden kurtaran bu Kürdün neden şimdi sırtını dönüyorsun? Neden sırtından vuruyorsun? Şimdi bunlar açık oynuyorlar. Artık herkes biliyor ne olduğunu. Tartışmaktan ziyade Erdal, tartışmaktan ziyade benle sen burada ne arıyoruz? Orada olmamız gerekiyor. Tartışmaktan ziyade gerçek şudur. Kürtlerin başka bir yolu kalmadı. Direnmek dışında başka bir yolu yoktur. Şöyle, Avrupa'daki diyecek ben ne yapacağım? Tabii ki sokakta olacaksın. Tabii ki halkın yanında olacaksın. Parlamenterler, Kürt parlamenterler ne yapacak? Kürt değil ya, bütün parlamenterler ne yapacak? Parlamentoda protesto edecekler. Ya senin hakkındır. İnsanın kendi hakları vardır. O hakkı biz burada savunmak zorundayız. Peki yani Rojava'dakiler halk, onlar insan değil mi ya? Senin gözün önünde Eşrefiye, Şeyh Maksud'da yaptıklarını görmedik mi? Şimdi DAEŞ'leri bıraktılar. Hol kampı dünyanın ne diyorlar? Canlı bombası. Patladı mı patladı. Peki bu dünya sessizse şöyle düşünmesi gerekiyor. Bugün ben soykırımdan geçeceksem ama yarın sen olacaksın. Nereye kadar sessiz kalacaksın? Bu gerçeği anlatmamız gerekiyor. Orada bir savaş değil, orada bir soykırım yaşanıyor. Evde arada bir fark var. Bunu böyle bilmemiz gerekiyor. Orada bir direniş var, evet. Ve şimdi bütün Kürdistan'da bir birlik var. Fakat bu yetmiyor. Bakure Kürdistan ne yapıyor? Rojhilat zaten bir soykırımdan geçiyor arkadaşlar. Bakure Kürdistan, hep diyorum ki bütün Kürdistan'ın anasıdır. Peki bir ana çocuğunu bırakır mı ya? Bir ana çocuğunu sahipsiz bırakır mı? Bırakmamalı. Azdır. Parlamenterler veya siyasetçiler veya sanatçılar bir tane işte açıklamayla olmuyor Erdal. Olmuyor. Yarın Sykes-Picot 100 yıl sonra kendini tekrar ediyor. Biz 100 yıl sonrasına geri gidemeyiz. Bütün haklarımızı bizi soykırımdan geçirtemeyiz. Çünkü biz eski Kürt değiliz artık. Biz ne olduğunu farkındaysak o zaman ona göre yapmalıyız. Ya ben bir gazeteci olarak konuşamam. Bir kadın olarak konuşuyorum ya.
Peki.
Ya bir kadına olan bir saldırı bu.
Benim orada yaşam hakkım olmayacak o zaman. Onun için bütün kapitalist sistem şu anda şunu kararı vermiş.
Berfin.
Kürtlerin soykırımının kararını vermiş. Hayır, bunu veremezsin ya. Bunu veremezsin ya. Ben de haklarım var. Ben de insan ve o haklarımı kim isteyecek? İşte Avrupa'daki isteyecek. Gerekirse kapı kapı dolaşacak. Gece gündüz çalışacak. Bu azdır. Tek sokaklara girmemiz yetmiyor Erdal. Yetmiyor. Çünkü soykırım çok tehlikeli.
Peki.
Soykırım bir Rojava'da durmayacak, o küçücük yerde durmayacak. Bütün Kürdistan'a yayılacak. Onun için sorun ciddidir. Yani bazılar şuraya buraya çekmesin. Karar verilmişse o kararı bozacak Kürtler. Kürtler eski Kürtler değil. Kürtler birleşen bir halktır şu anda.
Peki.
Birbirimizi tanıdık şimdi. Eskiden bütün parçalar birbirini tanımıyor. Şimdi herkes birbirini tanıyor. O zaman gün direnme günüdür. Kusura bakmasın kimse.
Çok teşekkürler Berfin.
Propaganda yapamayacağım. Gerçek budur.